Bizler ortaöğretim tıbbi sekreterleriz. Dört yıl örgün eğitim aldıktan sonra iki yıl da devlet hastanelerinde uygulamalı eğitim yani staj olarak geçirdik.
Aldığımız nitelikli eğitimler olmasına rağmen sağlık personeli olarak değil de yardımcı sağlık personeli olarak tanımlanmamız bizi üzüyor.
Çünkü biz gerekli donanım ve yeterli bilgiye rağmen şu sebeplerden dolayı mağdur oluyoruz ve atanamıyoruz.
Bakanlığımızın tıbbi sekreterlerin hakkını korumak için iki genelge çıkarıp takibini yapmaması.
Ortaöğretim tıbbi sekreterler, sağlık kurum ve kuruluşlarının her biriminde çalışabilecek düzeyde yetiştirilmiş kalifiyeli personeller olmasına rağmen yerlerimize veri giriş elemanları çalıştırılmaktadır.
Emekliliğe ya da doğumu yaklaşan hemşirelerin ve ebelerin bizlerin yerine çalıştırılması.
Tıbbi sekreterlik kurslarının aktif bir şekilde çalışıyor olup bölümün itibarını zedelemesi.
Bizler bu bölümün kalifiyesini yükseltmek için, geleceğimizi tasarlamak için seçtik. Son çare olarak seçmedik.
Üniversite hastanelerinde eğitim durumumuz göz ardı edilerek kontenjan verilmemesi.
Hastanelere personel alımı noktasında taşeron ve sertifikasyon işe alımlarının olması.
Sağlık Bakanım, annem atanmak istiyor.
Annem atanmak istiyor.
Babam atanmak istiyor.
Annem atanmak istiyor.
Adil bir kadro ile annemin atanmasını istiyorum.
Sağlık Bakanım, tıbbi sekreterlere atama ediyorum.
Sağlık Meslek Lisesi mezunu çekirdekten yetişmiş olan eğitimli ve deneyimli ortaöğretim tıbbi sekreterler olarak yeni alımlarda adil sayılar verilmesini ve mağduriyetimizin giderilmesini temenni ediyoruz.